Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok narin, çok nazik, çok kırılgan bir kurabiye yapıyoruz. Tadı enfes. Mutlaka sizler de deneyin. Hindistan cevizli kurabiye yapıyoruz bugün. Bunun için malzemelerimiz iki yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yumurta, bir bardak nişasta, yarım bardaktan biraz fazla Hindistan cevizi ve iki bardak un, tabii ki kabartma tozu ve vanilya kullanıyoruz. O zaman başlayalım. Öncelikle tereyağımızı kabımıza alıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir bardak pudra şekeri ve bir yumurtayı da ekleyerek önce bunları macun kıvamına getiriyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı zeytinyağını, Hindistan cevizini, nişastayı, vanilya, kabartma tozu ve unu da ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru. Ben uzun uzun şekil verdim. Sizler yuvarlak şekillendirebilirsiniz. Farklı kalıplarla yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında yirmi dakika, yaklaşık yirmi dakika beyaz olarak pişiriyoruz arkadaşlar. Sadece altı kızaracak. Ee, fırından çıkardıktan sonra soğumasını bekliyoruz. Çok dikkat edin. Çok narin, çok kırılgan bir kurabiye. Ee, ben benmari usulü bitter çikolata eritip iki ucunu ona batırdım ve Hindistan cevizine buladım. Böyle bir sunum yaptım. Tekrar söylüyorum, çok narin bir kurabiye. Çok dikkat edin ama tadı müthiş ve şahane. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.